Merhaba, Nuriş'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün tortilla ekmeğinden garnitür dolgulu külah yapıyoruz. İsterseniz ürünlerimi tanıtayım. Bezelye, havuç, patates, yoğurtla buluşturdum. Tekrar tortilla ekmeğimizi ikiye kesiyoruz. Görüyorsunuz, bu şekil külah yapımına başladık. Bu şekil kürdan yardımıyla tutturuyoruz. Tekrar tortilla ekmeğimizi ikiye kesiyoruz. Bu şekil fırına vereceğiz. Kıtır olmasını sağlayacağız. Arkadaşlar çok pratik. Zamanınızı almayacak. Kürdan yardımıyla külah haline getirdik. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Kıtır olmasını sağlayacağız. Arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Bekliyorum desteklerinizi. Sizler için yeni içerikler üretmeye çalışıyorum. Şu anda fırına kıtır olması için gönderiyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Kıtır kıtır. İçerisini şimdi dolduracağız. Garnitürlerimizi içerisine bu şekil dolduruyoruz. Dereotlarımızı serpiştiriyoruz. Bu şekil çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın yemeğimizin son hali bu şekilde. Tarifimi yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmayınız. Kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum.